Bravo. Bak trafiğe rağmen besliyoruz sizi bak. Bravo. Hem de her yerde. Kuru mama veren çok. Ama yaş mama, salam veren, tavuk kemiği veren var mı? Yok değil mi? Ondan beni seviyorsunuz siz. Bravo. 20 sene önce yan daireyi almıştık. Bak geçen sene de bak bu evi aldık bak. Gördün mü? Apartmanın yarısı bizim bak. Herkes çatır çatır çatlıyor. Ha. Aşağıdakilerden bir ev daha satılığa çıksa onlar çatı katından daha ucuz. Bir tane daha alacak paramız var. Bakarsın iki tane alırız. 10 sene önce satsalardı zaten hepsini alırdık da. İşte o zaman ben de üniversitedeydim zaten. Şimdiki aklım olsa hepsini kapı dışarı eder, apartmanın ismini değiştirdim ben. Ya, ey yavrum ya. He. Onun için kediler, kuşlar bizimle kimse yarışamaz. Anladın mı? Bizde içki, sigara, kumar da yok. Orospu çocukluğu da yok. Anladın mı? <laughs> Bravo. Thank you very much.